Merhaba.
Merhaba Beyza.
C H P'li belediyeler bu aralar konserleriyle gündemde. Sizce C H P'li belediyeler için sanat, sanat için mi yoksa seçim için mi?
Şimdi bu bahsettiğin konu yıllardır sanatçıların kendi içinde aşamadığı bir konu. Sanat sanat için midir, sanat toplum için midir? Şimdi bunun belediye boyutuna da bakacağız. Aslında belediye başkan adayları Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimlerden önce insanlara ne vaatlerde bulunmuştu? Ulaşımı daha iyi hale getireceğiz, toplu ulaşımı yaygınlaştıracağız. İşte metrobüslerden daha büyük megabüsler hayata geçireceğiz. Şehrin dört bir yanı metro ile kaplanacak dediler ama bunları yapmadılar. Yine kentsel dönüşüm, çok ciddi sözler vermişlerdi. yüz bin kentsel dönüşümü dönemi boyunca geçen dönemi kastederek gerçekleştireceklerini iddia etmişlerdi. Ama iki bin tane kentsel dönüşüm konutu beş senede yapamadılar. Yine yeşil alanlar aynı şekilde. Dolayısıyla burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanlarının seçim öncesiyle seçim sonrasındaki profilleri çok başka. Seçim öncesinde sanki şehirde yaşayanları, o kentte yaşayanları icraata boğacaklarını iddia ederken seçimden sonra konsere boğduklarını görüyoruz. Daha doğrusu konser bütçelerini fahiş bir şekilde harcadıklarını görüyoruz. Aslında çok fazla düzenlenen organizasyon sayısından daha çok neyi konuşuyoruz biz şu anda? Harcanan rakamların büyüklüğünü. Aslında neden belki Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bu kadar konser organizasyonu ve heykellere yatırım yapıyorlar, para harcıyorlar diye sorabilirsin. Aslında bunun çok temel sebebi var. Şimdi birincisi heykel konusuna bakacak olursak, heykellerde sanatçı o heykelle ilgili bütçeyi kendisi belirleyebiliyor. Yani bir heykel için yüz bin lirada diyebiliyor, on milyon lirada diyebiliyor ve burada bunun bir muadili söz konusu olmadığı için işin içerisinde sanat eseri, telif hakları durumu söz konusu olduğu için Sayıştay denetiminde de aslında bu hukuki bir zemine oturtulabiliyor. Belediyenin kaynağını bir heykeltıraş sanatçısı aracılığıyla dışarı çıkarmanın yollarından bir tanesi de işte bu heykel işidir. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin heykel işine neden fazla ağırlık verdiklerini buradan anlayabiliriz. İkinci konu, bu bir sanat eseri. Sanat eserinin tartışmaya açılması çok absürt bulunabiliyor onlar tarafından. Üç, genellikle de heykellerde Atatürk heykelini tercih ettikleri için ya siz Atatürk heykelini tartışmaya mı açıyorsunuz diyerek aslında kendilerine bir de koruma kalkanı oluşturuyorlar. Bu senelerdir devam ediyor aslına bakarsan. Bu konser konusu açılmışken ben bunu da hatırlatmak istedim. Tabii konser konusu bambaşka bir boyut. Geçtiğimiz hafta bir belediyeye ulaştım. Ben bu arada belediyelerin bu kadar fahiş konser vermeleri taraftarı değilim. Yani belediyelerin asli vazifeleri belli. Az önce anlattık, trafiği rahatlatmak, metro ve toplu ulaşımı yaygınlaştırmak, Bunun dışında kentsel dönüşümleri gerçekleştirmek, yeşil alanları oluşturmak, sosyal yardımları daha da artırmak gibi misyonları var aslına bakarsan. Yani kültürel faaliyetler yukarıdan aşağıya sıraladığımız zaman belki de en az kaynak aktarılması gereken, belediyenin asli görevleri arasında en sonlarda yer alması gereken bir konu. Ben olmasın, kültürel faaliyetler desteklenmesin demiyorum burada. Kesinlikle böyle anlaşılmasın. Ama makul bütçelerle, makul bir şekilde ve vatandaşın istifade edeceği şekilde kültürel aktiviteler ve sanatsal faaliyetler yapılmalı. Şimdi iki saatlik bir konser için kırk iki milyon lira gibi bir bütçe belediye bütçesinden çıkmamalı. Yani Tan Taşçı konseri vermiş Ankara Büyükşehir Belediyesi. Mansur Yavaş da karşısında Ankara havası oynuyordu. Hatırlarsın belki o görüntüleri. kırk iki milyon bunun bütçesi. Ankaralılara maliyeti. E şimdi hep demiyorlar mı? Ya biz işte bu yap işlet devret projelerine merkezi hükümet bütçe ayırıyor, kaynak ayırıyor. Geçmediğimiz yolun parasını ödüyoruz. Böyle bir şey de söz konusu değil ama garanti rakamlarının çok üzerinde gerçekleşen birçok yap işlet devret projesi var. Osman Gazi Köprüsü örneğin kırk beş bin garanti verilmiş günlük, yetmiş beş bin ortalaması var. Devlet burada garanti ücret ödemediği gibi üzerinden bir de para kazanıyor. Bir de işletme maliyetlerini kesinlikle kasasından çıkartmıyor bu şekilde. Bunu hep söylüyorlar. Geçmediğimiz yolun parasını ödüyoruz. E Ankara'da altı milyon insan var. Gitmedikleri konserin parasını ödüyor Ankaralılar. Ankara havası oynayacak diye Mansur Yavaş'la Tan Taşçı kırk iki milyon lira para Ankaralıların cebinden çıkıyor. Aynı soruyu soranlar buna yönelik de bu soruyu dile getiriyorlar mı? Çok merak ediyorum. İki saat sonra tamamen vatandaşın herhangi bir fayda sağlayamayacağı bir organizasyona bu kadar büyük rakamların ayrılması gerçekten ciddi derecede verimsizlik. Bir de bu belediyelere bakıyorsun. Belediyelerin S G K borcu var. Yani S G K'ya paraları ödemiyorlar. Vergi borçları var. Bak şöyle bir rakam vereyim Beyza. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin son beş buçuk yılda organizasyon ve konserlere ayırdığı bütçe altı milyar elli altı milyon. Sosyal Güvenlik Kurumu'na borcu da beş milyar dokuz yüz milyon. Yani bu organizasyonları yapmamış olsa Sosyal Güvenlik Kurumu'na herhangi bir borcu olmayabilirdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi. E, icraata gelince, otobüs alma kısmına gelince, metro finansmanı konusunda hep ne diyorlar? Bizi engelliyorlar. E peki niye konserlerde sizi engelleyemiyorlar?
Bütçe ayırmakta da zorlanıyorlar.
Evet. Yani heykellerde engellenemiyorsunuz, konserlerde engellenemiyorsunuz ama metroya gelince, toplu ulaşıma gelince, kentsel dönüşüme gelince hep bir engel çıkıyor karşınıza. E bu gerçek olmadığını bize bir kere daha aslında ifade ediyor.
Şimdi sanatçılar baktığınızda belirli bir rakam ekseninde dönerler. Yani konserleri özel veya belediye, devlet, kamu fark etmez. Aldıkları bir kaşe ücreti var. Bunun yanı sıra müzisyenlerini götürüyorlar. Onların kişi başı aldıkları bir ücret var. Bir de işin teknik dedikleri boyut var. Ses sistemleri, ışık sistemleri, sahne kurulumu, traslar dediğimiz konu ve yan giderler. İşte sanatçının konaklayacağı otel, karavan ihtiyacı varsa karavan gibi buna benzer kiralamalar söz konusu. Şimdi bu piyasada Sefo diye bir sanatçı var. Ben geçtiğimiz günlerde bir belediye başkanına sordum. Bak az önce söyledim ya, belediyelerin konser yapmasını doğru bulmuyorum. Yakın zamanda bir Sefo konseri yapmışlar. yüz binin üzerinde bir katılım olmuş. Gençler çok seviyor Sefo'yu. Her şeyi dahil sanatçının kaşesi, müzisyenlerin ücreti, teknik, sahne, ışık, yan gider, üst gider, alt gider hepsi iki milyon beş yüz bin lira. Hepsi iki milyon beş yüz bin lira. Şimdi az önce ne dedik? Tantaşçı konserinde kırk iki milyon. Hadi Tantaşçı da Sefo'dan daha da ilgi gören bir sanatçı diyelim ama Sefo şu anda gerçekten gençlerde ilk üçe yazılan bir sanatçı. O da üç milyon olsun. Nerede bu otuz dokuz milyon? Nereye gitti bu otuz dokuz milyon? Kimlere gitti? Bir de ihaleyi alan firmaya bakıyorsunuz. Mansur Yavaş'ın seçim kampanyasını yapan firmayla aynı kişinin sahip olduğu organizasyon firması. Hadi buyurun buradan çıkın. Şimdi az önce teknikten bahsettik ya. Işık, ses sistemi, sahne kurulumu vesaire. Bu işin teknik boyutu diye. Hakikaten bunu yapmak teknik bir mesele. Hatta bir söz vardı. Tekniğin iyi ama geliştirmen lazım filan diye. Muhtemelen bunu işte beş milyon üç yüz bin liralık Şevval Sam konserlerini yapan özellikle Kuşadası ve Muğla'daki belediyeler için Bodrum Belediyesi galiba iptal etmişti. beş milyon üç yüz bin gündeme gelince fazla bulunarak iptal edilmişti. Ama bildiğim kadarıyla Ankara'da Çankaya Belediyesi Şevval Sam konserini de gerçekleştirdi. Şimdi bunlar beş milyon üç yüz bin lira gibi bir rakam üzerinden bu konseri yaptıkları için hani onlara yönelik tekniğini iyi ama geliştirmen lazım diyebilir kırk iki milyonluk konseri yapan. Ya da daha farklı bir konser Ebru Gündeş altmış dokuz milyon. Bakıyorsunuz Candan Erçetin, Mert Demir, şu bu seksen milyon. Milyonlar havada uçuşuyor ama icraata gelince, iş yapmaya gelince burada maalesef engel durumu söz konusu oluyor. Bak bunların bu heykel konusuyla konser konusunu yapmalarının arkasında yatan sebep şu. Özellikle İstanbul ve Ankara'da bu kadar fahiş bedelleri görüyoruz. Konser organizatörleri üzerinden ve heykeltıraş sanatçıları, heykel sanatçıları üzerinden Bir para aktarımı söz konusu. Ankara'da ve İstanbul'da bu Cumhurbaşkanı adaylığı seçim kampanyasına bir finansman aktarımı olabilir. Diğer yerlerde de artık belediye başkanlarının bir yerlere kendileri de olabilir, bu farklı kişiler de olabilir. Bunlara kaynak aktarımı durumu söz konusu olabilir. Bu niyetleri taşımayan ve kaynak aktarmayı kul hakkı olarak gören C H P'li belediye başkanlarını ayırıyorum. Ama sayıları ne kadardır? Bunu ben izleyicilerimizin takdirine bırakıyorum açıkçası. Heykel ve konser konusunun aslında arkasında yatan şey şu. Şimdi burada şuna bakmak lazım. Hani az önce söyledik ya, hukuki bir zemine oturtulabiliyor. Şimdi bunların denetlemeleri başladı işte savcılıklar, İçişleri Bakanlığı müfettişler gönderiyorlar. Burada işin farklı boyutları varsa mutlaka ortaya çıkacaktır ve cezalandırılacaktır. O zaman da diyecekler ki ya işte bizi engellemeye çalışıyorlar vesaire. Bunları da duyacağız. Yani eğer bir şey çıkarsa. Ama ben çıkmama durumunda dahi bunun ne kadar sağlıklı bir şekilde sorgulanması gerektiğini aslında ifade etmek istiyorum. Ya burada her hukuki olan şey etik mi ya da helal mi? Bu açıdan bakmak çok daha önemli. Vicdanlarda temize çıkmak her şeyden daha önemli. En önemli beraat kararı bence vicdanlardan temize çıkabilmek. Ha, vicdanı dert eden kim diye sorabilirsin. Burada senin sorduğun soruya şunu söyleyebiliriz. Sanat sanat için mi? Sanat toplum için mi? Ben üçüncüsünü ekleyeyim. Sanat seçim için. Şu anda yaptıkları bu stratejinin arkasında yatan şey seçim kampanyasına bütçe oluşturmak. Dolayısıyla sanatı buraya alet etmişler. Enteresan bir veri daha söyleyeyim. Hani sanat sanat için mi, sanat toplum için mi? Toplum için yapılan bir sanat organizasyonu vardı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. İSMEK'ler vardı. bin dokuz yüz doksan altı yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğu dönemde hayata geçiriliyor İSMEK'ler ve tam iki bin on dokuz yılına kadar yirmi üç yılda üç milyon beş yüz bin mezun veriyor Beyza. Çok önemli bir rakam. Yılda üç yüz elli bin insan İstanbullu oradan istifade ediyor ücretsiz bir şekilde. Ve burada öğrendikleriyle kendi ev ekonomilerine özellikle kadınlar katkıda bulunuyorlar. Hani sanata ve insan yararına sanata destek konusu söz konusuysa iki bin on dokuzda bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçtikten sonra iki yüz elli tane kurs merkezinin yüz tanesini kapatıyor. Çalışan dört bin üç yüz personelin yarıdan aşağıya düşürüyor. Yine baktığın zaman bak yirmi üç tane hat sanatı eğitmeni varmış iki bin on dokuz öncesinde İSMEK'te. Şu anda kaç tane var biliyor musun? Bir.
Sadece bir tane hat sanatı eğitmeni kalmış. yirmi üç tanenin yirmi iki tanesini çıkartmışlar. Sergiler yapılıyordu. Burada üretilen ürünlerden güzel sergiler özellikle Feshane'de hayata geçiriliyordu. Ama artık yapılmıyor. İsmini de Enstitü İstanbul İSMEK olarak değiştirmişler. Ve üç yüz elli dört yüz bin insanın gittiği şu anda İSMEK'lere yüz yüz elli bin civarında vatandaş gidiyor. Anladığım kadarıyla hani sanat sanat için mi, sanat toplum için mi diye sormuştun. Bu sanat dalı, daha doğrusu bu branşlar insanların kendi hayatlarına bir şey kattığı ve buradan da ev ekonomilerine katma değer sağladığı bu sanat dalı İstanbul Büyükşehir Belediyesi için çok da kazançlı bulunmamış. Yani onların kazanamayacağı bir sanat dalının çok da fazla ehemmiyeti olmadığını bir kez daha burada görmüş oluyoruz.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, kendi partisinin belediyelerinin düzenlediği konser eleştirilerine yanıt için Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Kültür Yolu Festivallerini hedef aldı.
İzleyelim bakalım ne demiş, ben de merak ettim. İlginç bir hesap var çünkü orada.
Hepsi burada. Birinde müfettiş var mı? Birinde. Birine yolluyor musunuz müfettiş? O yüzden bakın on altı ilde sekiz yüz milyon liraya Kültür Yolu Festivali. Bakanlığın böldüğünde yetmiş milyon çıkıyor. Her bir festivalin maliyeti. Peki esas şunu soralım. Tasarruf genelgesine konserleri koymamanın gerekçesi nedir? Bakan bunu açıklasın. Kreş tasarrufa giriyor, yurt tasarrufa giriyor, nefes alsan tasarrufa giriyor, konser tasarrufa girmiyor. Ülkeyi yöneten sizsiniz.
Şimdi hakikaten ben izlediğim zaman çok şaşırdım bu görüntüleri. Birincisi Sayın Özel'in eleştirdiği yer Kültür ve Turizm Bakanlığı. İsmini bir daha söylüyorum. Kültür ve Turizm Bakanlığı. Yani bakanlığın asli işlevleri arasında ne var? Ülkenin kültür ve sanatını geliştirmek, sanatı vatandaşlara yaymak, vatandaşları kültür ve sanatla buluşturmak. Bakanlığın asli vazifelerinden birisi. Belediyelerin öncelikli görevlerini az önce ifade etmiştim. Ne olduğunu, ulaşım, kentsel dönüşüm, bunun dışında temizlik, onun dışında sosyal yardımlar, yeşil alanların düzenlenmesi, bunun gibi şeyler. Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan daha fazla konser yapılmasını destekleyen bir tavırla bakanlığa burada eleştiride bulunuyor Sayın Özel. İkincisi, şimdi bir hesap yapıyor. Sayısalcıydı değil mi Sayın Özgür Özel? Yani eczacı olduğuna göre sayısalcı olması lazım. Ama matematikle arası hiç iyi değilmiş, onu birazdan söyleyeceğim. on altı ilde, bak bu Kültür Yolu festivalleri gerçekten aslında konser yapmak isteyen, ki az önce de söylemiştim belediyelerin bu kadar yüksek bütçeli konser yapmasını doğru bulanlardan değilim diye. Oraya baksa aslında nasıl yapılması gerektiğini görür. Bak on altı ilde kırk binden fazla sanatçı ve kültür insanı yer alıyor bu organizasyonlarda. altı bin yedi yüz etkinlik hayata geçiriliyor ve yüz kırktan fazla da konser veriliyor. Ve bahsettiği rakam, hani Özgür Özel'in ifadesi doğrultusunda söylüyorum, sekiz yüz milyon liraysa burada yüz kırk dört konser, altı bin yedi yüz etkinlik, sergiler, Yine söyleşiler, kültür ve sanat insanlarının vatandaşlarla buluşması, milyonlarca insanın katıldığı bu on altı şehirde düzenlenen Kültür Yolu Festivali gerçekten işin nasıl yapılması gerektiğine örnek bir organizasyon ki ben iki tanesini de gidip incelemiştim yerinde. Ne diyor Sayın Özel? Diyor ki sekiz yüzü on altıya bölersen diyor yetmiş milyon lira diyor şehir başına diyor maliyet çıkar diyor. Ya sekiz yüzü on altıya bölün ne çıkıyor? elli çıkıyor. Bir kere hani sayısalcılığına vurgu yaparken bu noktada hesapları bile doğru yapamadığını görüyoruz Sayın Özgür Özel'in. sekiz yüzü on altıya böldüğü zaman yetmiş olduğunu birisi ona söylemiş herhalde. O da bir hesap makinesini eline alıp sekiz yüz on altıya bölmemiş ki burada çıkıp kamuoyu önünde kendilerine yönelik eleştirileri savuşturmaya çalışırken başka bir malzeme veriyor aslına bakarsanız insanların eline. O yüzden ben buradan Sayın Özel'e çağrıda bulunmak istiyorum. Sayın Özel, matematik herkes için şart ama sizin için sanki daha bir şart gibi duruyor. Özellikle bir de sayısalcı olarak üniversiteye girmiş, eczacılık fakültesini bitirmiş bir isim olarak bu hesaplarla giderse Cumhuriyet Halk Partisi bu hesaplarla iktidar olabileceğini düşünüyorsa burada yanılabilir diye düşünmek durumunda kalıyoruz biz de.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, asgari ücret otuz bin lira olmalı ifadelerinde bulundu.
Evet, otuz altında yokuz dedi Salı günü grup toplantısında yaptığı konuşmada. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Belki birçok vatandaşımız şurayı yanlış değerlendiriyor. Asgari ücret otuz bin lira, elli bin lira, yüz bin lira. Hani gönül ister iki yüz bin lira olsun. Hiç önemli değil bizim adımıza. Vatandaşlarımız veya bizi izleyenlerden bazıları şöyle düşünüyor olabilir. Asgari ücret devletin kasasından çıkan bir bütçe. Hayır, böyle değil. Asgari ücret en alt sınırda özel sektörde ödenebilecek ücret baremini bize gösterir. Devlet burada şudur. İşveren ve işçiyi masada buluşturur, kendi de masada yer alır. Bu üç nokta uzlaşır ve bu doğrultuda asgari ücretler belirlenir. Yani devletin cebinden çıkan bir bütçe söz konusu değildir. İşverenin cebinden işçiye giden bir paradan bahsediyoruz. Asgari ücretin aslında özeti bu. Asgari ücretin yüksek olması sosyal güvenlik priminin de daha yüksek hale gelmesini tesis eder. Devlet buradan kazanç da sağlayabilir. Yani asgari ücret yüksek olursa bunun primi de yüksek olacak. Dolayısıyla devletin bütçe geliri daha da fazla olacak gibi bir durum var. Ama genellikle bakıyorum sanki şöyle algılanıyor. Asgari ücret devletin kasasından işte belirli bir miktarı tamamlanan veya tamamen o ödenen gibi algılanıyor belli yerlerde. Bu böyle değil. Ama devlet neyi tesis etmekle mükelleftir? Hani az önce söyledim ya, işveren ve işçi arasındaki görüşme trafiğini yönetip en uygun koşullarda bunun belirlenmesini sağlarken devletin takip etmesi gereken en önemli nokta bunun sonucunda enflasyonun tetiklenip tetiklenmeyeceği ve ekonominin bozulmaya uğrayıp uğramayacağını iyi kurgulamak üzerine düşen vazifedir.
Şimdi burada enflasyonun düşmesi adına bir gayret ortaya konma görevi de yine hükümetin, devletin görevidir. Bunları netleştirmiş olalım. Açıkçası hani asgari ücrete zam konusunun gündeme geldiği andan itibaren biz piyasada neyi görüyoruz? Marketlerde, pazarlarda hemen zamların yapılmaya başlandığını görüyoruz. Ve bu da enflasyonu artırıyor. Enflasyon belirli bir düzeye indirilmedikçe de aslında içinde bulunduğumuz ekonomik sıkıntılardan kurtulacağımız zaman dilimi daha da artıyor. O yüzden ben tabii ki gönül istiyor asgari ücretliye, emekliye. Bak emeklideki konu başka. Emeklinin bütçesi direkt devletin kasasından çıkan para. Yani direkt bütçeyi yaparken iki bin yirmi dördü, yirmi beşi, yirmi altıyı yaparken emekli maaşları bütçede önemli bir yer tutuyor. Dolayısıyla hani bu devletin kasasından devletin direkt vatandaşına verdiği bir para. Bunu böyle değerlendirebiliriz ama asgari ücreti böyle değerlendiremeyiz. Gönül ister ki asgari ücret vatandaşların satın alma gücünü çok daha yukarı çıkaracak en üst seviyelerde olsun ve özellikle marketler, pazarlar, alışveriş merkezlerindeki ürünler, satın aldığımız, kullandığımız ürün ve hizmetler çok fahiş bir artışta karşı karşıya kalmasın. Bu en istenen tablodur. Ama burada ortayı, makulü yakalamak da devletin görevidir. Şimdi Sayın Özgür Özel diyor ki otuz bin liranın altında biz yokuz diyor. Bakın şu anda Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yönetilen belediyelerden bir tanesinden örnek vereceğim. Ankara Büyükşehir Belediyesi. Orada en düşük ücretin ne olmasını beklersiniz? Bu iddiadaki bir genel başkanın ifadelerine dayanarak otuz bin ve üzerinde bir en düşük çalışan ücreti olmasını beklersiniz. Ama Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan personel net yirmi iki bin lira maaş alıyor. E şimdi itiraz edenler varsa da bordro gösterebilirim. Yani araştırarak geldim, bunu konuştum, yazıyoruz, çiziyoruz. Şunu diyemezler mi o zaman Cumhuriyet Halk Partisi'ne? Ya siz otuz bin lira vaadinde iddiasına bulunuyorsunuz. C H P'li belediyelerin birçoğunda şu anda yılın sonuna gelmişken asgari ücret olarak gösterdiğiniz otuz bin liranın çok altında çalışan personeller var. Önce bunları yapın ki sizin bu iddianız, bu ifadeleriniz samimiyetle karşılık bulsun derler. Bu da haklı bir soru olur. Ama Özgür Özel'in o tarafa baktığını zannetmiyorum. Tamamen hamaset, tamamen iktidar olmamış olmanın vermiş olduğu rahatlık, sırtında yumurta küfesi taşımamanın vermiş olduğu rahatlıktan kaynaklı bir ifade olarak değerlendirmek lazım. Ha bunların karşılık bulup bulmadığına da bakmak lazım Beyza. Şimdi bakıyorsunuz herkes bol keseden attı mesela iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde. Emeklilere şu kadar on iki bin beş yüz ikramiye, depremzedelere bedava ev gibi vaatlerde bulundu Kemal Bey ama insanlar bu kadar sac ayakları yere basmayan, somut kaynağının nereden geleceğini ortaya koymadığınız vaatlere de çok itibar etmiyor. Rasyonel olan, gerçek olan ve hayata geçebileceğine inanacağı projeksiyonlara daha fazla eğilim gösteriyor. O yüzden ben Özgür Özel'in bugünkü çıkışını Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bulunduğu kendi içindeki sorunlar, güç mücadeleleri, Cumhurbaşkanı adaylığı tartışmaları, kurultay tartışmaları, imzaya açılıyor açılmıyor ve konserlerden dolayı C H P'li belediyelerin üzerinde ciddi bir baskı söz konusu. Bunu aşmak için bir çıkış yolu olarak bu açıklamayı yaptığını düşünüyorum. Ya bana sorarsan da yüzde kırk beş yüzde elli civarında bir artış olacaktır. Umarım bu bugünden yarın daha iyi bir satın alma imkanı sağlar. Satın alma gücünü daha artıran bir noktaya gelir. yirmi beş bin, yirmi beş bin beş yüz civarında bir asgari ücret rakamının karşımıza çıkmasını bekliyorum. Umarım bu bugünkü satın alma gücünden çok daha yukarıda bir satın alma gücünü vatandaşlarımıza tesis eder. Bir de asgari ücretin şöyle bir özelliği var Beyza. Oradaki artış oranı diğer maaş oranlarını da belirliyor aslında hemen hemen. O oranda asgari ücretin üzerinde maaş alan, bir miktar üzerinde maaş alanlar da o oranda zamlanıyor. Aslında bu kadar ilginin alakanın gösterilmesi de bu noktada asgari ücreti bu yüzden. Verilerde yüzde elliye yakın asgari ücret çalışanı olduğu ifade edilir ama biliyoruz piyasadan da asgari ücret gösterip üzerinden maaş verilen birçok işletme var. Bu hem prim ödemesi konusunda işletmelere avantaj sağladığı düşünülüyor hem de asgari ücretten biliyorsun gelir vergisi alınmıyor. İşçiler için de cazip olarak görülen bir bakış açısı oluyor ama neticede devlet kaybediyor. Bunu da unutmamak lazım.
Teşekkür ediyorum.
Evet, bu hafta konularımız bitti herhalde.
Evet.
Bu hafta çok az video çektik. Bunlardan bir tanesi sevgili dostlar, iki gün Gaziantep'te Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin hayata geçirdiği bazı projeleri yerinde incelemek durumundaydım. Bunun dışında da zaten ülke gündemini biliyorsunuz. Çok farklı şeyler var. Önümüzdeki hafta çok daha ilginç gündemler karşımızda olabilir. Özellikle dış politikada, Orta Doğu'da Türkiye'nin sürecin içerisine girme potansiyelini taşıdığı birçok gelişme var. Onları da konuşuruz. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok kıymetli ve abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. Abone sayımızı daha da hızlı bir şekilde artırmak noktasında bize katkı sağlarsanız biz de sizlere müteşekkir oluruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Selametle.